Bugün e, Köln Karnavalı'na beşinci defa Köln Malatyalılar Derneği olarak katılıyoruz. Bu yılki e, bu korteje katılmamızın anlamı biraz daha farklı, biraz daha anlamlı. Çünkü ülkemizin içinde bulunduğu bu e, durumdan dolayı, olumsuz gelişmelerden dolayı bu daha anlamlı bir katılım olacak bu sene. E, memleketimizin bayrağıyla yüz binlerce insanın arasından geçmek e, hakikaten e, gurur verici bir olay. Biz burada, buradaki yaşayan, buradaki olan Alman e, hemşerilerimizi, komşularımızı e, özellikle Türkiye'ye gitmeleri konusunda teşvik amaçlı da bu bir katılım oluyor. Onun için e, inşallah olumlu e, tepkiler alırız. Zaten şimdiye kadar çok olumlu tepkiler aldık. Bu korteje katılan tek Türk ekibi biziz. E, ilgi de çok fazla. İnşallah bunu Türkiye'nin turizm açısından katkıda bulunmak amacıyla da eğer bunu yansıtabilirsek, ülkemize bir parça da olsa katkı sunabilirsek ne mutlu bizlere diyoruz.
Adamlara ne eğlence ama böyle kıyafet giyse gezmek.
Bugün bunları dağıtacağız. Evet, bir kısmını torbaladık. Ki arkadaşlar biraz önce taşırken direkt torbadan taşısınlar. Ondan sonra buradaki depomuza güzellik kayısımız var. Onu da yoldaki misafirlerimize izleyenlere şey yapacağız, ikram edeceğiz.
Şöyle söyleyeyim, e, Hidayet Başkan'ın söylediği gibi Köln Malatyalılar Derneği olarak biz yıllardır bu etkinliği yapıyoruz. E, burada da Türkiye'yi temsil eden tek derneğiz, yani Türkiye'yi temsil eden. Yani bir hemşeri derneği olan biz burada Türkiye'yi temsil ediyoruz, sadece Malatya'yı değil. E, biz tabii ki burada Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği şeyi, yani her Alman'ın misafirleri Türkiye'ye getirini biz yıllardır yapıyoruz.
E, biz Malatya'ya olsun, Türkiye'mizin değişik bölgelerine olsun, Antalya'mıza, İstanbul'umuza, İzmir'imize, Edirne'mize biz diyoruz ki Alman dostlarınızı, Alman komşularınızı getirin beraber ülkemizdeki o, o güzelliği özellikle turist değil de misafirperverliğimizi görsünler. Biz de sadece Türkiye ve Almanya arasında e, kültürel anlamda katkı olsun diye Köln ve çevremizdeki yapılan bu etkinlikler dünyada Rio Karnavalı'ndan sonra en büyük etkinliktedir. Almanya'nın en büyük etkinliğidir. Bu etkinliği de hem kültürel bir faaliyet olsun diye hem de Türk ve Alman dostluğuna e, bir köprü olsun diye yıllardır bunu yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.